Merhaba arkadaşlar, yeni video hoş geldiniz. Bugün sizlerle gecenin e, gecenin herhalde ikisi, üçünde, dördünde belki de video çekiyorum. E, çekmek istemiyorum aslında ama yani son günlerde videosuz bıraktım size. Ben de video çekmek zorunda kaldım. Ben de video size bulamadığım için başka farklı bir video içeriği buldum. Hem birçok kişiye yardım edecek bir video içeriği başlıktan görmüşsünüzdür. Eee E, bugünkü videomuzda nasıl arena puan kasılır videosu, nasıl Şampiyonlar Ligi olur videosu. Bu videoda on K nasıl olunur falan videolar yok. Bu videoda sadece altı K nasıl olunur videosu var. F N'si nasıl katılır falan. E, on K videoları daha ben yapamam çünkü ben daha kendim on K değilim. E, bu arada iyi giderse on K olurum herhalde diye düşünüyorum. Neyse. Öncelikle beyler e, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu beyler e, öncelikle şimdi videomuza geçelim. E, sıfır puanla bin puan arası olanlara tavsiyem, e, siz büyük ihtimal arena falan çok oynamıyorsunuzdur ya da Fortnite'e yeni yeni başlıyorsunuzdur da olabilir. E, arena kasmak istiyorsanız yapmanız gereken şey, yani eğer prosunuz ama kasmıyorsanız o zaman e, yapmanız gereken şey e, rastlayacaksınız. Prosanız rastlayın. Ama eğer pro değilseniz, yeniyseniz yapmanız gereken şey ise e, böyle rotate kurmak. Mesela o arenada çok A F K olur. Yani A F K ölmemeniz gerek yok zaten. Siz mesela şuraya benzinciye atlayıp, yok şuraya atlayıp, mesela ben genellikle buraya atlıyorum. Şuraya gidip A R ile ya da sniper'la buraya deniyorum. Genellikle burada birkaç kanalda birkaç kill çıkartıp oradan Lazy Lake'e doğru gidip oradan da alana gidiyorum ve Lazy Lake'e kalıyorum. Ee, bu yaptığım taktik size çok iyi gelir. E- Eğer iyi kullanıyorsanız bu taktiği, bu taktik size en az top on beşe kadar getirir. En az diyorum. En fazla win aldırır size bu taktik. Ee, benim e, bir ben bir arkadaşım vardı. Ee, biz iki duo girdik arena. Benim yaptığım bir rotate sayesinde iki, iki tane win aldık e, üst masla. Buraya atladık. Buradan şuraya gittik. Mat kastık. Şuraya gittik. Sonra alana doğru buraya doğru gittik. Late game'de sakince oynayıp birkaç kill çıkarttık late game'de. Sonra araya gidip öldürdük adamları. Sizin de öyle late game bilginiz çok önemli. Late game bilgisi videosu da çekebilirim. Eğer on beş like gelirse late game videosu çekerim. Nasıl late game'inizi geliştirirsiniz diye.
Ee, ve şimdi iki, bir K ile iki K arası. Siz büyük ihtimal oyunu biliyorsunuzdur ama çok kill alamıyorsunuzdur. Ee, siz yapmanız gereken şey aynı şey. Ama siz böyle e, oyunu bildiğiniz gibi biraz böyle mesela otobüs buradan kalkıyor, buradan gidiyor. Siz mesela şuraya atlayacaksınız. Böyle uzak olan adı, adı olan uzak yerlere atlayabilirsiniz örnek. Çünkü siz büyük ihtimal oyunu biliyorsunuzdur. Oyunu da iyi kullanabiliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ee, bu arada bu videoda altı K olanlara e, de, demiyorum ben bu arada. altı K olanlar yorumlara yazsın tavsiyelerini. Yani size onların, onlar nasıl altı K olduysa onlar da yazsınlar. E, pusmanıza gerek yok beyler. Pus. Ben size pusun demiyorum, rotate kurun diyorum. Pusarak asla altı K olamazsınız. En killer falan almanız lazım. Evet beyler. E, neyse. Şey geçelim. iki bin beş, iki bin ile dört K arası. Böyle biraz büyük yaptım. Siz oyunu biliyorsunuzdur ama adam akıllı oynamıyorsunuzdur olabilir. Örnek benim bir arkadaşım var. İki, o da adam akıllı oynamıyor. Yani sizin sizin, sizin yani böyle takımı taşıyacak falan adam lazım. Ama siz kendiniz oynayacaksınız. Ee, böyle adı olan yerlere yakın olmanız lazım. Mesela örnek hmm, burası şurası Sweet'e yakın ya da şuraya atlayabilirsiniz. Orası da buraya yakın. Ya da şuraya atlayıp burası yakın. Şurası buraya yakın. Buralar şuraya yakın. Burası da suya, şuraya yakın. Burası da şuraya. Yani her tarafın bir yere yakın olduğu bir yer vardır. Oraya, oralara atlayacaksınız. Anlatabildiğim anlatabildim insanlara. Ee, böyle adı olan yerlere yakın atlamanız lazım. Ama adamlar da dalmayacaksınız. Yani öleceğinizi biliyorsunuz, dalmayın. Ama öldürürüm ya, öldürürüm ben proyum falan. Kendinize güveniyorsunuz, yapın o zaman. Yoksa eğer yok ben pusarak geldim bu puan kadar diyorsunuz. Benim size dediğim beş yüz ile bin puan arasındaki videoya birkaç saniye geri, geri götürüp izleyebilirsiniz. Evet. E, e, bir de siz biraz iyi oynuyorsunuzdur da arena kasmaya da bilirsiniz herhalde. Rotate kurmanız lazım. Ve şimdi dört K ile dört K ile beş K arası. Siz büyük ihtimalle e, oyunu biliyorsunuz, kill alabilirsiniz. Bir dört kill falan alıyorsunuzdur herhalde. Birkaç kill. E, ama siz şey probleminiz var. Yani birkaç kill alıyorsunuz ama devamını getiremiyorsunuz. Öyle bir probleminiz vardı sanırım sizin.
Ee, ya da arena çok çok oynamıyor da olabilirsiniz. Ama yapmanız gereken şey böyle sakince oynamak. Ee, ben size zaten P N S'de yayında olacağız beyler, unutmayın. Yani öyle diyebilirim size. Biz YouTuber olarak altı K olduk. Ee, böyle sakin olayım. Mesela e, şuraya atlayabilirsiniz. Suda çok güzel bir pusma yeri var. Orası Bambi'lere iyi bir yer. Ama ben orayı sevmiyorum. Bambi'yseniz oraya pusabilirsiniz. Ee, işte öyle beyler. Şimdi beş K ile altı K arası, yani beş K ile beş bin dokuz yüz doksan dokuz puan arasında söylüyorum. Siz çok iyisiniz. Arenada birkaç kill alabilirsiniz. Hatta bazen win alıyorsunuz. Ee, ama sizin bir hatanız var. O da devamını getiremediniz. Aynı dört K, dört K dediğim gibi. Ee, bir de sizin şey sıkıntınız var. Ee, bu bazı kişilere hep rastlamak istiyorsunuz. Ee, böyle ben pusmak istemiyorum falan diyorsunuz ama rastlayınca da ölüyorsunuz. Sonra bazen puan kaybediyorsunuz. Bu bazı kişilere geçerli. Ee, sizin yapmanız gereken şey ise e, böyle sakin bir rotate kurup gitmeniz lazım. Bir de sizin en önemli şey elitlerinizi falan geliştirmeniz lazım. Ve sizin daha önemli şey ne biliyor musunuz mu? Sizin sakince oynamanız ve late game bilginiz ve end game bilginiz olması lazım. Çünkü Arena yedide az da olsa late game var. Az da olsa late game oluyor. Ondan late game bilginiz olması lazım. Mesela late game'de ne yaparlar? Böyle şöyle mesela nasıl diyeyim, böyle kurulursunuz, sonra şey koyarsınız falan. Şimdi baktım olmadığı için gösteremiyorum size. Neyse. Ee, video sonuna birçok bu ara altı K olduğumu inanmayan bazı kişiler var. Video sonlarında göstereceğim onu da. Ee, ben on K olduğumda on K videosu yapacağım beyler. Ee, dostum merdiveni gitti lan. <laughs> Like atın. on like'da ikinci serisi gelir bunun. Ve e, on beş like'da da late game'i nasıl geliştirebilirsiniz videosu yapacağım. O da çok uzun bir video olacak. Yani çok uzun değil de çok emek vereceğim bir video olacak. Neyse. E, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Şimdi şey yapacağım. Son bir şey diyeceğim size. Böyle bir rotate, rotate ile late game ile kendinize güvenerek oynamanız lazım. Yoksa Şampiyonlar Ligi unutun. Böyle güvenmeden olamayacağım ya. Olamayacağım. Daha gidersiniz kafayla. O zaman nah olursunuz. Neyse şimdi küfür etmeyelim. Ee, Neyse. Çıkalım biz o zaman beyler. Ee, bu yani dediğim gibi çok önemli. Ben gece saatte video yapıyorum. Çok yoruldum. Emeğe, emeğe karşılık like atarsınız sevinirim. Bu videoluk hedefimiz on like. Neyse size göstereyim, burada inanmayan bir tayfa var. Benim alamayacağım diye. Onlara göstereyim. Bu da kapak olsun size inanmayanlara. Evet, gördüğünüz gibi Şampiyonlar Ligi e, Division sekiz altı K. Ben on iki on K olduğumda video, yine video yapacağım. Göstereceğim size. Ee, inşallah hedef, ben, ben en büyük hedefim on iki K, on iki K olmak. Division dokuza gitmek istiyorum aslında. Ama neyse, yapacak bir şey yok. Boş verin. Ben altı K oldum. Buna şükür edelim. Ee, videonun sonuna geldik. Like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Yakında çok güzel, çok güzel e, video için şeyler alacağım. Ekipman gibi şeyler. Ee, neyse. Use code, use code diyeceğim de use code yeri akta kullanırsınız. Sevdiğim bir arkadaşım. Onun kodu kullanabilirsiniz. Aynı zamanda use code Eker de kullanabilirsiniz. Sevdiğim e, Eker use code. Ben genellikle Eker kullanıyorum. Daha iyi gerek Y R bir şey almadım ama Eker'i kullanacağım. Y R arkadaşım olduğu için arada bir onunkini de kullanıyorum. Tabi Y R Aktay. Ee, neyse şimdi bu konuyu kişisel olarak koymayalım. Kendinize iyi bakın. Ee, daha fazla video için like atın, abone olun. Çok fazla konuştuğum için kusura bakmayın. Yorgun olduğum için konuşmak istiyorum hep. Neyse, bay bay. Kendinize iyi bakın. Öptüm sizi, bay bay.